Hello guys, I am on a vapur and I'm going to Beşiktaş to my classes. Dostlar, gemideyim, vapurdayım. Beşiktaş'a ders yapmaya gidiyorum. Bakın yanımızda da there is a vapur next to us. Bir vapur var. Size iki sorum var. Birisi deniz feneri var ileride. Ve dalga kıran var. Dalga kıran, deniz feneri. What do you call them in English? Bunlara İngilizce'de ne diyoruz? Dalga kıran ve deniz feneri. Hello guys. Deniz feneri lighthouse. Değil mi? Deniz feneri lighthouse. Aa, peki dalga kıran breakwater. Breakwater. Lütfen iletilerimi beğendiğinizi belli edin. Yorum yapın ve dostlarınıza paylaşın. Teşekkürler.